Merhabalar, EMS Endüstriyel Portakal Meyve Teşhir Standları tanıtım videosuna hoş geldiniz. İncelemekte olduğumuz bu portakal standı paslanmaz tellerle üretilmiş olup turuncu kaplamalarla dekoratif verilmiştir. Bir diğer modelimiz ise dönen modele sahip kıvrımlı meyve teşhir standı olarak geçmektedir. Yine paslanmaz tellerle imal edilmiş, kaliteli restoranlarda kullanılmak üzere tasarlanmıştır. İnternet sitemizden ürünleri inceleyebilir, açıklama kısmındaki bağlantıdan ürünlere ulaşabilirsiniz. Ya da bize mail gönderebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Sağlıkla kalın.